Arkadaşlar, CRAZY Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar açıksa bakalım bir. Arkadaşlar açık değildir. Tamam, bunlarla yapmayacağız. Offline oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de ben ilk tur geçtiğim için arkadaşlar çok zordu ama geçtim. Evet, şimdi amatördeyiz. Evet. otuz iki maç yani çok zor. Hmm, maçı beş üç. beş üç nasıl kazanayım ben ya? Ya kendi kaleme gol attım. Atmadım ve gol. Gol. Abiniz Joe gol attı. Niye böyle mal mal yapıyor lan? Aa, ikinci gol. Dur ben şuna beş tane bir gol atayım da. Sonra üç tane gol yerim. Ya gol yedim. Ve gol. Adam yalnız şekil. Şapkasını çok beğeniyorum. Gol. Oh! Oh, o nasıl gol olmaz? Tamam. Abiniz Joe. Ya. Ne saçma bu görev ya. Ben beş tane golümü atmışım. De bak gelmiş bana laf ediyor. Sizce de saçma değil mi arkadaşlar? Ama adamın ayakkabısı şekil. Şunlara bakalım şimdi, durun. Sizin için marketten bir eşya da alacağım. Daha sonra bakalım ne gelmiş. Ne geldi ya? iki saattir. E biri bu. Ne saçma bir şey lan bu. Ne malca şey. Ha, şu Minecraft'ı beğendim, bunu da beğendim. Ama diğer çok saçma. Acayip saçma.
Yok mu lan beyazlısı? Yok. Adamlarım var mı bir şekilde diye konuşuyorlar sanki. Evet. Senin için bunu da alacağım. Evet. dört bin lira verdim bana arkadaşlar. Az değil yani. Sezona başlayalım arkadaşlar. Tamam. Şu an onunla beş yüz kişi mi ne var? beş bin yani. Evet. Senin X X X. Merhaba arkadaşlar diyor bize. Evet. Benim bunu yenmem lazım. iki, bir, sıfır. üç sıfır yendik. Evet. Ay. Emre abi. iPad'den var, iPhone'dan git. Yenme lan beni. Zengin bebesi. Başlasana be. Ana. Aa! Tuşları değiştirdi şerefsiz. Bizim adam sapıttı arkadaşlar. Ha, bir. Bekle sen, ben sana daha neler atacağım bak. Gol yedik ya. Arkadaşlar kasıyor ya. Atmayacağım var ya bu videoyu. Atarım belki. Ee, gol yedik. Ya.
Vay be, gol attık. Oha, yedik onu. Ya. Ya ama olmuyor. Gol. Çok sinirim bozuldu. Bunu yenememem lazımdı çünkü. Ya. Bir dahaki maçta yeneceğim arkadaşlar. Söz vermeyeyim. Adamın gözlükleri var ya. Yakıyor ya. Ateş ediyor. Şu gözlüklere bak bak bak. Artist. Ben bunu yeneceğim arkadaşlar. Allah. Kasmasa var ya, ben bunları bir öldürürüm. Bir geçerim böyle. Çok içeride duruyorum şu anda. Aa, gol yedik. Aa, zıpladı. Mal. İçeriden çıkarmadı mı? Ahim. Oha. Arkadaşlar düşündüğünüz gibi değil. Ben aslında bu kadar kötü oynamıyorum. Videoyorum kasıyor. Arkadaşlar bilgisayardan video atmaya devam edeceğiz. Zaten arkadaş bizim atıyordu. Ama ben de atacağım. Mikrofonu alın, ben de atacağım. Teok olmasa işte Teok var. Lan. Adam ol lan. Ya. Nasıl ettik? Olmadı arkadaşlar. Yine mi olmadı be?
Evet arkadaşlar, stilimizi beğendiniz mi? Çok güzel değil mi? Evet. Benimle arkadaş olmak isterseniz Furkan on üç yirmi dört bire arkadaşlardan eklemek isterseniz burayı ekleye girin. Kullanıcı adına giriniz. Burada Furkan on üç yirmi dört bir yazın. Onu yazın ve beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Bay bay.